Çöküp sana yalvarır dudaklarım bana Nasıl da yakınken öyle bu rüyadan biri Biri beni uyandırır saatler geçmiyor Bu rüzgar artık esmiyor bana senden kalan Hatıralar da yetmiyor ellerim üşüyor Fotoğraflar konuşmuyor bu zalim dünyada Hiçbir şey beni ısıtmıyor Bir sahne kurmuşum Kadıköy'de buluşmuşum Seninle ağlayıp Saatlerce konuşmuşum Verdiğim sözleri Birer birer unutmuşum Üzgünüm sevgilim Düşlerimle savrulmuşum Bu da bu karları Nasıl taşır anlamadım Ben bir kez vuruldum Bir daha hiç kalkamadım Sevmeyi denedim kafaladım denedim olmadı hiç kimseye inanmadım